Teknosurfing'e hoş geldiniz. Bu videoda Yale markasının D D V elli sekiz çift sıfır model kap-, kapı dürbününün kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Arkadaşlar bu model Yale'nin kapı dürbünü ürünleri arasında en üst seviyede yer alan bir ürün. E, cihazın e, hareket sensörü olduğu için kapının önüne birisi yaklaştığında fotoğrafını çekip direkt olarak cihazın hafızasına kaydediyor. Bu e, kutunun içerisinden bir adet e, dört gigabaytlık hafıza kartı çıkıyor. E, siz isterseniz hafıza kartını sekiz gigabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. E, kutunun üzerinde yer alan bilgilerle incelememize başlayalım arkadaşlar. Kutunun ön tarafında sadece ürünün e, görselini görebiliyoruz. Arka tarafta e, cihazın kurulum talimatları yer alıyor. E, gece görüşü olduğu söylenmiş burada. İçerisinden dört gigabaytlık bir hafıza kartı çıktığı söylenmiş. Hem e, video çekimi hem de e, fotoğraf çekimi yapabildiği söylenmiş. Cihazın kamerasının yüz on e, derecelik bir açıya sahip olduğu söylenmiş. E, cihazın ekranının dört nokta üç inç e, büyüklüğünde olduğu söylenmiş. Burada da dört adet e, A A pilde çalıştığı belirtilmiş. Şimdi kutu açılışımıza geçelim arkadaşlar. Kutu ön taraftan biraz zor açılacak gibi, arka taraftan açmayı deniyorum.
Arkadaşlar kutu oldukça zor açılıyor. Bunun için yanınızda e, kuvvetli bir e, maket bıçağının olması şart. Benim bıçağım e, eski bir bıçak olduğu için görüldüğü gibi zorlukla açtık. Zorlukla açabildiğimiz kutunun içerisinden arkadaşlar iki parça çıkıyor. Bu kutunun içerisinde e, kamera sistemi mevcut. Yalnız Evet, e, kutunun içerisinden kameramız çıkıyor arkadaşlar. Kameranın üç tane led ışığı var. Bu sayede gece görüşü sağlayacaktır. Burada hareket sensörümüz yer alıyor. Burada da cihazın e, üzerinde e, kapı zili mevcut. Kutunun içerisinden dört tane de pil çıkıyor. Sanırım bunlar e, şarj edilebilir piller. E, bu cihazı şarj edilebilir pillerle kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü internette okuduğum yorumlarda cihazın çok fazla e, pil tükettiğini okudum. Kutunun içerisinden dört gigabaytlık bir hafıza kartı çıkıyor. Siz bu hafıza kartını isterseniz sekiz gigabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. Ama dört gigabaytlık bir hafıza kartı sizin için yeterli olacağını düşünüyorum. Malzeme kalitesi olarak e, güzel bir e, yapıda arkadaşlar. Malzeme kalitesini beğendiğimi söyleyebilirim. E, markası zaten belli bir marka. Yale uzun e, yıllardır e, kapı ve güvenlik ürünleri üreten bir e, firma. Kutu açılışı için söyleyebileceğim bu kadar arkadaşlar. E, bir sonraki videomuz e, bu cihazın kapıya montajı hakkında olacak. E, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video sizin için faydalı olursa kanalımıza abone olup bizi desteklemenizi rica ediyorum.